Ay ne iyi bir sabah diyeceğim ama hiç öyle bir sabah değil. Teyzem bana buraya bıraktı. Anaokulunda çalışıyor ya kendisi. Hava atmak için beni buraya bıraktı, zorluklarını falan öğreneyim diye. Ama biliyorum o kesin hasta olmuştur yine. Hı hı, İnandık. Her neyse her neyse teyzem dedikodusuna döndü olay. Ee, en iyisi ben buradan gideyim de L P S Kardeşler T V baksın. Zaten bir aralar bakmıştı. Ding dong dong dong. Alo L P S Kardeşler T V.
Efendim?
Ee, şey ben e, teyzem bana anaokulunu bıraktı ama siz bakarsınız anaokuluna artık.
Biz bakamayız.
Görüşürüz. Yine bize kaldı desene. Ay biz ne yapacağız ki bunlarla?
Evet çocuklar uyuyor baksana.
Evet bari uyandıralım onları. Çocuklar uyanın artık. Çocuklar.
Aa.
Ay bu da ne böyle? İnanmıyorum. Hemen e, spiker, e, Pudra ve Pembiş'i çağıralım. Onlar bu işi iyi bilirler. Ve Bilge'yi çağır. Bilge bunun içinde ne olduğunu bilir.
Ne oluyor burada? Bu da ne?
Dokunma dokunma. Onun içinde bomba olabilir. Spikerleri çağırın hemen. Spikerler gelin. Kameraman e, Karamel'i de çağırmak isterdim ama o gelmez herhalde. Şu an tatil yapıyordur. Geldim geldim. Heh, bunun içinde bomba olabilir ama ben hemen bir bakayım. Pudra, Pembiş, gelin.
Ne oldu?
Kanal minişi olarak sizin televizyonda bunu yayınlamanız lazım. Sonuçta siz kanal minişisiniz.
Tamam.
Kısa bir süre sonra. Bu bir miniş.
Gerçekten de mi? O zaman hemen
İnanmıyorum. Hemen e, açılım videosuna geçmeliyiz.
sen git git bay bay Bilge.
E kameramanımız? Ay ben gideyim. Vıy vıy vıy. Kameramanımız yok.
Vallahi o tatilde galiba.
Evet. Her neyse. E, şey çocuklara haber vermeli miyiz?
Bence vermeyelim.
Demek bize haber vermemek he? Şimdi görürsünüz. Uyanın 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 uyanın. Uyandı hepsi, ne yapacağız? Onlara eski kötü efsane ve efsaneleri anlatalım. Isırıyorlar falan filan. Bence de. Arkadaşlar dizilin. Arkadaşlar dizilin arkadaşlar. E, birazdan miniş doğumuna göz atacağız. Ne? İnanmıyorum. kırk yıldır bu anı bekliyorum. beş yaşında olmama rağmen. Her neyse hadi dizilelim arkadaşlar.
Çocuk Çocuklar bence dizilmeyin. Efsanevi duymadınız mı? Yeni doğan minisi kutudan çıkınca onları bilmeyince çok salgınlaşıyorlarmış. Isırıyorlarmış sahiplerini.
Ben de öyle duydum.
O zaman biz hemen uyuyalım, bakmayalım, gözümüzü kapatalım.
Ya pudra, pembiş, bunları neden anlatıyorsunuz efsaneleri? Çocuklar öyle bir şey yok. İstediğiniz gibi izleyebilirsiniz.
Oyunu ya. Neyse hadi hemen şurada sıralın, sıralın.
Ay inanmadınız ama her neyse e, biz hemen başlayalım çekimlere.
Durun en iyisi biz hemen Kardeşler T V'ye bağlanalım.
Kardeşler T V.
Geldik geldik. O zaman şöyle yapalım. Minikler siz biraz kenara kayın. Biz de hemen şunu açalım.
Hadi açalım burada hemen ya. Hadi bizim de işimiz gücümüz var.
Tamam açalım o zaman.
Hadi stüdyoya geçelim. Küçükler siz de maalesef izleyemeyeceksiniz. Ya neden? Maalesef stüdyoda açıyoruz bu tarz şeyleri. Hadi yürü yürü. Ay bayağı da ağırmış. Beni bekle. Özür dilerim. Ay, geldik stüdyoya da.
Evet hadi açalım hemen. Biz açamayacağımıza göre artık Kardeşler T V açar.
Evet, Kardeşler T V açın lütfen. Hadi açabilirsin. Önce sen aç.
Hadi bakalım. Ay. Çıkartalım. Çocuklar açıyorum, hazır mısınız? Bir, iki, üç.
İki, üç.
What? Açıldı arkadaşlar. Hadi içine bakalım. Hemen su kağıdını çıkartalım.
Bu arada biz dışını incelemeyi unuttuk.
Evet, dur şunu çıkartayım. Evet.
Şöyle bir Little's Pet Shop yazısı var. Ve böyle bir paketi var. Hemen açalım.
Evet, hadi. Ee, şöyle hop. Wow. Ay. Galiba açı çıkarttım. Heh. Bunu da çıkartalım. İçinde de bir tane kılavuzu var.
Hemen kılavuzunu inceleyelim hadi.
Tamam, biraz zor çıkıyor galiba.
Bu arada görüyorsunuz çok tatlı minişler, şey paketler var.
Kılavuzunu aldım.
Hemen kılavuzunu inceleyelim. Çok tatlı minişler var. Sen en çok hangisini istiyorsun kardeşim?
Bilmem, hepsi çok güzel birbirinden.
Bence de.
Hadi bir poşeti ben açabilir miyim acaba?
Tamam, bu poşeti ben açacağım ama.
Tamam. İlk önce bu küçük poşeti açıyorum. Su kılavuza bakmayalım.
Hmm, bakalım ne çıkacak.
Wow.
Aman tanrım, çok iyi.
Meyve suyu çıktı galiba. Ben şuradan kılavuzdan bakalım diyeceğim de boş ver, bakmayalım.
Evet. Aa, zaten burada hangisi çıkacağı gözüküyormuş arkadaşlar.
Sansa bir çıktı. Kedi çıktı. Hadi şunu da aç bakalım.
Şöyle açalım. Burada zaten ne çıkacağı gözüküyormuş. Çok heyecanlıyım. Sevdiğim mini çıktı. Sen tutar mısın kardeşim? Evet. Ve minişimiz. Çok iyi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşim size gösterememiş ama ben açılımını yaptım. Arkadaşlar çok güzel bir miniş. Kıyafeti de efsane. Böyle kıyafeti çıkınca da böyle çıkıyor.
O zaman hemen bir su çöpleri çıkartalım ve inceleyelim minisimizi.
Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün bize böyle bir kedi veya farklı bir hayvan çıktı. Şöyle bir meyve suyu, kostümü ve tacı çıktı.
Arkadaşlar bunu alabilirsiniz. Tavsiye ediyorum yani. Çok tatlı minişler çıkıyor.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.